Bizi günün hangi saatinde izliyorsanız.
Günaydın.
İyi günler ve iyi geceler.
İyi akşamlar.
Çok güzel bir yerdeyiz.
Evet, hava çok güneşli ve sıcak ve bugün pazar.
Ve beni bugün ilk defa güneşe çıkardılar.
Gerçekten öyle. Deniz öğretmen olduğu için kendisi tatile girdi ve bir haftadır evden çıkmıyordu.
Siz video bekliyorsunuz diye bir haftadır evde video yapıyorum.
Aynen, üç kişi bekliyor. Ben, sen ve Baran.
<laughs> Baran.
<laughs>
<laughs> Sırf Baran Urla vlogunu izlesin diye bir haftadır Urla vloguna çalışıyorum Baran.
Evet, Urla vlogunu izleyin arkadaşlar şuradan.
Şirince'yi izleyin, Afyon'u izleyin. Genel olarak videolarımızı izleyin.
Kahvaltımızı yapmak için de Göksu Parkı'nı seçtik. Göksu Parkı'na obamızı kurduk. Minimal kahvaltımızı hazırladık. Uzun süredir kitap videosu çekmediğimiz için burasının çok uygun olacağını düşündük. İlk defa dışarıda bir kitap videosu çekiyoruz.
Evet.
Arkada kitaplığımız yok. Yani.
üç aydır kitap videosu çekmiyormuşuz. üç ay olmuş.
Evet, havalar ısınınca insanlar sağa sola kaçmak istiyor, biz de aynı şekilde. O yüzden birazcık gezelim görelim havasına girdik. Ama bugünü kitap videosuna ayırdık. Bizim ikimizin kitap okumamızı perçinlesin diye oluşturduğumuz kitap kulübünün kitabından da bahsederiz. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir. Beş Şehir kitabını Deniz'le ben de bitiremedik.
Kitap kulübü kurduk biliyorsunuz. iki kişilik. İki kitap oldu. İkisini de okuyamam. <laughs>
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Ankara'sıyla Erzurum'unu okudum.
Ben de Ankara'yı okudum. Erzurum'da tıkandım. Niye? Erzurum'a gitmediğim için anlamlandıramadım kafamda.
Ben Erzurum'u bitirdim ama gerçekten hiçbir şey anlamadım. Gözümde hiçbir şey canlanmadı. Evet, Ahmet Hamdi betimleme yapıyor ama o kadar uzun cümlelerle ve ağdalı yapıyor ki yani normal cümle içinde insanın cümlenin başına sonuna gelene kadar kafası karışıyor.
Betimleme yapmıyor.
Ahmet Hamdi Tanpınar bizim gerçekten hani mihenk taşlarımızdan biri. Saygısızlık etmek istemem ama beni çekemedi.
Ya dili çok şey ya. Eski yani.
Evet.
Kişisel görüşlerini anlatıyor. Ben daha çok böyle gezi yazısı gibi bir şey bekledim ama gezi yazısı gibi bir şey değil.
Ben de.
Biraz bana ağır geldi dili. Ankara'yı anlatışı ama benim çok hoşuma gitti. Şimdi bir de Ankara'yı bildiğimizden, burada yaşadığımızdan dolayı Ankara Kalesi üzerinden bir anlatımı vardı Ankara'da. Ankara Kalesi'ni bir simgeleştirmiş. Onu Kurtuluş Savaşı'yla, kurtuluşla özdeşleştirmiş. Onun sokaklarını, oradaki o evleri, kalenin görünümünü benim çok hoşuma gitti orada. Bence bu şehirleri Ankara kadar bilsek o zaman daha bir anlamlanır diye düşündüm. Ama biraz daha sabredeyim dedim.
Bu arada
Hani Erzurum'da biraz daha ilerleyeyim dedim ama yok. Bana göre değil ya.
belki Erzurum'u atlayıp Konya'yı ya da İstanbul'u okusam her şey değişik olabilirdi. Ben Konya'yı da İstanbul'da biliyorum çünkü. Sen de Bursa'yı biliyorsun.
Dili çok ağır. Belki yani, belki olabilirdi ama bana hitap etmeyen bir dili var.
Ya, evet. Ben normalde kitabı yarım bırakmayı sevmem, bitirirdim. Ama bana da bir üstüme böyle şey geldi, böyle tembellik, bir yorgunluk, okumak istemedim. Gerçekten sıcak havalara girince, böyle yaz aylarına girince insanın böyle daha hafif, daha kafa yormayan, daha okunabilir kısa kitaplar okuyası geliyor.
Kısa.
Ve o yüzden Deniz'e dedik ki neden bu düşüncemizi video çekmeyelim dedik. Deniz beş tane, ben beş tane yazın okunabilecek, yanınızda sürekli taşıyabileceğiniz kitaplar önerelim istedik. Ama kahvaltıdan sonra. Biz şimdi hızlıca yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra on tane kitap önerisine başlayalım. İlk defa açık alanda tiyatroda izledik burada. Yıldız adlı bir kuşun hayat hikayesini, muhabbet kuşu bir hayat hikayesini canlandıran çok müthiş, harikaydı ve oynayan oyuncu ekip işte bu muhabbet kuşunun parklarda hayat bulmasını istemiş ve Ankara'ya gelmişlerdi.
Muhabbet kuşunu.
altı tane park gezdiler. Hoşumuza gitmişti. Çok güzeldi. Orada da işte Yıldız evden kaçıyor ve kocaman bir çınar ağacının içerisinde yaşamaya başlıyordu. Biz de minik bir çınar ağacının altında, gölgesindeyiz şu an. Bugünlerde bir ağacın gölgesinde oturmak bence bir lüks. Yeteri kadar koruyamadığımızı düşünüyorum bazı şeyleri ve belki yirmi yirmi beş sene sonra bu ağaçların gölgesine muhtaç kalacağız. Sait Faik'in Son Kuşları'nda çok güzel bir söz var ve ben, biz bunu herhalde bir kitap videosunda daha söylemiştik ama gerçekten tekrar tekrar söylenmesi gereken bir cümle olduğunu düşünüyorum.
Söyledik.
Dünya değişiyor dostlarım. Günün birinde gökyüzünde güz mevsiminde artık esmer lekeler göremeyeceksiniz. Günün birinde yol kenarlarında toprak anamızın koyu yeşil saçlarını da göremeyeceksiniz. Bizim için değil ama çocuklar, sizin için kötü olacak. Biz kuşları ve yeşillikleri çok gördük. Sizin için kötü olacak. Ve bu film aynen.
Bizden hikayesi.
Şu an için de geçerli. Sait Faik'in bu cümleleri yazdığı zamanla şu an arasında da aşırı fark var. Haklı. Yani şu an evet bir parkın ortasında oturuyoruz ama dört bir yanımızda bina var. Yani kurtarılmış bölge gibi burası.
Evet.
Çok üzülüyorum. Öyle söylemek istedim. O zaman videomuza başlamadan önce küçük bir ricamız da var sizden. Lütfen eğer sizin önünüze düştüyse bu, abone olup beğenmeyi unutmayın.
Sizin de önerebileceğiniz kitap varsa yorumlarda belirtin lütfen.
O zaman sizi yaz aylarında sıkmayacak kitap önerilerimizle geldik.
Benimkiler <laughs> biraz sıkabilir. <laughs> Beni sıkmayacak yani.
O zaman ben ilk kitapla başlıyorum. İlk kitap çok çerezlik, müthiş sürükleyici ve görselliğe çok önem verdiği için çok hızlı okunabilecek ve sizi yaz aylarında sıkmayacak bir kitap. Bir çizgi roman, Kaybolan O Günler. Boabop Yayınlarından Timothy Le Boucher yazmış. Şöyle içinde göstereyim.
Çizimleri de çok güzel. Hani gerçekten izliyor gibi oluyorsunuz zaten. Ve konusu da çok ilgi çekici. Burada Lubin diye bir karakterimiz var. Kendisi bir akrobat ve bir gün uyanıyor. Uyandığında bir önceki günü hatırlamadığını fark ediyor. Bu haftada bir oluyor. Doktora gidiyor, çare bulamıyorlar. Sonra bir gün bilgisayarında bir video görüyor. Kendisi konuşuyor ama bambaşka bir kişilik, bambaşka bir tarz birisi. Bunun çift kişiliği olduğu ortaya çıkıyor. Şizofren. Ve bunun hikayesini okuyorsunuz. Ve inanılmaz güzel anlatılmış. Hani ikinci bir kişiliği ortaya çıkıyor ve uyanmadığı günler o kişiliği yaşıyor hayatını. Güzel, aşırı sürükleyici ve gerçekten sizi sıkmayacak bir kitap öneriyorum yani.
Enteresan. Kaybolan o günler. Madem Büşra çizgi romanla başladı, o zaman çizgi romanla devam ediyorum. Yürüyen Ölüler, The Walking Dead. Robert Kirkman'ın meşhur The Walking Dead'i. Bunun zaten izlemişsinizdir dizisini. O dizi bir çizgi romandan uyarlama. O çizgi roman da bu. Bu da onun birinci kitabı. Toplam yüz doksan üç seri yayınlanmış.
Maşallah.
yüz doksan üç tane kitap mı var?
Ben çizgi romanların içeriğini bilmiyorum. Hani birleştirmiş olabilirler konuları.
Birleştirmiş de olabilir. Yani cilt halinde belki kaç tane var? Belki otuz kırk tane vardı ama yüz doksan üç tane yayınlanmış. yüz doksan üç kere yayınlanmış. Ve bitişi de çok enteresan. Pat diye ansızın son sayı olduğunu kimse bilmeden almış onu ve son sayfasına geldiğinde demiş ki kitap bitti.
Hı.
Çarpıcı bir sonla kitabı bitiriyor ve diyor ki hayat da böyle şaşırtıcı sonlarla dolu diyor. Aynı hayat gibi.
Hayat şaşırtır hep bazen.
Aynen öyle demiş. Orada o çıkmış. Bu birinci sezonu komple. Yani bunun sonunda dizi izlemeyenler için hiçbir spoiler vermeyeceğim tabii ki. Tamamen aynı birinci sezon nasıl bitiyorsa aynı o şekilde bitiyor. Bu arada bu çizgi romanın bir diğer özelliği de siyah beyaz olması. Renkli yayınlanmamış. Renkli yayınları iki bin yirmiden sonra mı ne olmuş?
Bunun çıkış tarihi neydi?
iki bin üç. iki bin üçte çıkmış.
iki bin üç.
Dizi de iki bin onda. iki bin onda başlıyor. Yaklaşık on iki sezon sürüyor ve şu an bitti ama onun şeyleri var.
Spin-off.
Spin-off dizileri var.
Yan dizileri.
Yan dizileri var dört beş tane. Bir tanesi devam ediyor sanırım. Bir ya da iki tanesi devam ediyor. Yürüyen Ölü.
Çizgi roman bağımlılık ama ya. Bizim kitaplığımızda bir çizgi roman köşesi var. Benim üniversite yıllarında bağımlılık yaşadığım ve sonradan bizim ülkemizde çizgi roman biraz pahalı arkadaşlar. Pahalı olduğu için bırakmak zorunda kaldığım hobilerimden biri aslında. Ben çok seviyorum çizgi roman okumayı. İşte benim üniversite yıllarımda tam böyle Marvel'ın top yaptığı zamanlardı.
Hmm.
Onun çizgi romanlarını alırdım sürekli. Hani Spider-Man'in çizgi romanlarının çoğu var bende, böyle farklı karakterlerle yaptığı maceraların. Ee, evet.
Bambaşka bir evren ya. Bir de bitmiyor. Sürekli yeni bir şey ekleyebiliyorsun yani.
Ve şey gibi değil, hani live action gibi değil, her şeyi yapabiliyorsun.
Evet, aynen.
Animasyon gibi. Animasyonun kitaplara dökülmüş hali ve ben seviyorum çizgi roman okumayı.
Evet. Tavsiye ediyoruz. Diğer kitabın.
Diğer kitabım bir Agatha. Doğu Ekspresi'nin Cinayet se- seçme sebebim en çok okunan kitap olduğu için. Benim bizim kitaplığımızda gene bir raf Agatha Christie'ye ait. Ben bir ara deli gibi Agatha Christie okurdum. Ve bence Şu an aydınlandım.
Bunun Ne, o ne geldi aklına?
Ben katil bulma oyunlarında çok iyiyim ya.
Öyle misin?
Evet.
<laughs> Kim dedi bunu?
Ben gerçekten liseden beri Agatha Christie okurum ve hayranıyım. Hayallerimden biri de bütün Agatha serisini tamamlamak. Bir listemde var. Tik ata ata gidiyorum. Bayağıdır almadım, bak aklıma geldi. Çok seviyorum. Yani burada da bu kitapta da olay oluyor. Dedektifimiz geliyor. Dedektifle beraber bütün delilleri ve şeyleri toplayıp en sonunda suçluyu bulmaya çalışıyoruz. Yani bu kitapta yaz ayında bir çırpıda okunacak kitaplardan biri. Bu kitabı seçme sebebim aslında Agatha Christie'nin herhangi bir kitabını okuyabilirsiniz diye. Elime de bu geldi. Bir de en temiz okumuş kitabım bu. Ben kitapları birden fazla kez okumayı seviyorum için biraz yıpratıyorum kitapları.
Evet.
Deniz'in en sevmediğim özelliği. Deniz'in bende en sevmediği özellik.
Evet.
Ben böyle böyle <gasps> falan böyle açıyorum kitabımı yapıyorum.
Yapma.
Deniz'e böyle cevap veriyor bana.
<laughs> Ya canını aldı kitabın.
Bir Agatha Christie kitabını her yerde bulabilirsiniz zaten. Bir dinlenme tesisinde, aynı ara mola ara yerlerinde satılan kitapların içinde bile vardır.
Bile var.
Ama gerçekten okunması çok kolay ve çok hızlı. Biraz da beyninizi çalıştırabilecek bir kitap ama yormayan bir kitap türü Agatha Christie'nin yazıları. Ben seviyorum kendisini.
<laughs> Güzel. O zaman benim kitabım.
Lütfen.
Lütfen mi?
Evet.
<laughs> O kadar resmi. Bu hangi şehir?
Antalya. Bir marka altı yedi tane illere özel bandana çıkarmış. Bu kafamdaki Antalya şu an.
Kafanda bir Antalya var, öyle hissediyorum.
Evet, Antalya serisinden Kapadokya'sı var.
Bir de sende bunun Kapadokya var.
Evet.
Peki Rize var mıydı?
Trabzon vardı. Trabzon'u alacaktım ama üstüne hamsi vardı. <laughs> Ula ula hamsi yeni neydi?
Gerçekten hamsi mi vardı? Şu hareket, Laz taklidi yapanların hareketi. Şu hareket, biri ben şiveyle konuşurken karşımda şu hareketi yapmaya başlayınca o ortamdan uzaklaşıyorum. Lütfen yapmayın. Şive taklidi yapmayın. Karadeniz şivesiyle bir insan konuşurken lütfen uy uşağımla başlayan cümleler kurmayın. Haçan da.
Haçan da.
Günlük hayatında kaç kere uy, uşağım ve haçan kelimesini kullandın?
Hiç.
Sıfır.
Dağ'ı kullanıyorum ama.
Daha farklı.
Yeter dağ diyorum mesela.
Yeter daha mı diyorsun? <laughs> İyi hadi kitabımıza geçelim.
Tamam. Aynen hadi.
Biraz da edebiyat. <laughs> Benim kitabım Sunay Akın Ay Hırsızı. Sunay Akın'ı severiz. İyi bir şair, yazar. Başka ne derler?
Anlatıcı.
Anlatıcı. Güzel.
Gerçekten anlatıcı. Çok güzel.
İyi bir anlatıcı.
Evet.
Bu da çok güzel bir kitabı. Farkındaysanız kalın biraz kitap ama bunun içinde küçük küçük hikayeler var. Hikaye derken kurgu hikayeler değil. Hepsi yaşanmış, gerçek, tarihi kişilerin başından geçenler ya da tarihi olayları birbirine bağlama özelliği var. Sunay Akın bunu çok iyi yapıyor. Mesela atıyorum Piri Reis'ten giriyor. Birden sallıyorum şu an Picasso'dan çıkıyor. Sonra bu ikisini birbirine bağdaştırıyor. Tarihin bir yerinde bu ikisinin birbirleriyle bağlantısını buluyor. Bu kitabı da Ay Hırsızı. Ay Hırsızı'nın şeyi şu. Gökyüzüyle, ayla, uzayla, evrenle ve gökyüzünde işte uçaklar vesaire. Bunlarla ilgili tarihi hikayeleri anlatıyor. Kendisi bir şair aynı zamanda. O yüzden dili çok şiirseldir. Sunay Akın'ın tavsiye ederim. Okunması aşırı derecede kolay. Biraz da böyle tarihi şahsiyetler, bilgiler ilginizi çekiyorsa kesinlikle okuyun. Bu da yazın şöyle hani bir tane hikaye okursun koyarsın köşeye. Devamlılığı olmadığı için. Cervantes ve Mimar Sinan hangi caminin inşaatında buluştu?
Ne alaka oha.
İşte o ne alakalı şeyleri buluyor işte bu. İstanbul Boğazı'nı yürüyerek geçen Attila Hülagün, Hülagü'nün sırrı neydi? yüz elli yedi yıl yaşayan Zaro Ağa'nın Amerika seferi. Sen de sıra.
Çok düşüyor ya.
Çınar altında durduk ya.
Bir çınarın altında oturuyoruz ve gerçekten o şiir aklına gelmedi mi?
Geldi.
Neydi? Su başında durmuşuz.
Çınarla ben.
Çınar ulu. Ha.
Su başında durmuşuz. Çınarla ben. Bir de kedi. Nasıldı ya? Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi. Bir de suyun şafkı vuruyor bize.
Gölgemiz.
Çınarla bana, bir de kediye. Su başında durmuşuz. Su serin, çınar ulu. Kedi uyukluyor.
Ve kuş bize doğru geliyor.
<laughs> Kuşlar geliyor. Sen artık ne yapıyorsun? Sen papağan tuttun eline.
Gönder.
Papağan aldın. Nasıl gel?
Beni papağan tutuyor. <laughs> Denizde takıla takıla gerçekten esprilerim denize benzemeye başladı.
Gel. <laughs> Güvercin taklidi yapıyor. <laughs> Kitabını söyleyecek mi bugün?
Ceviz ağacı. <laughs> Neydi?
<laughs>
Demin okuduğum şiir Nazım Hikmet'in üç şiiri.
Nazım Hikmet'in üç şiir kitabındaki Masalla, Masalların Masalı adlı şiiri.
Üç şiir kitabından biri. Şiirlerden biri.
Demin o şiiri katlettim.
Evet.
Lütfen bulun, okuyun. Çok güzel bir şiir.
Evet, çok güzel bir şiir, evet. Sen bir hikaye kitabı gösterdin. O zaman ben de bir hikaye kitabıyla karşılık vereceğim sana. Bu aralar en sevdiğim hikaye yazarı Melisa Kesmez.
Melisa seni kesmez ama ben sana diyeyim.
Kesti ama çok iyi. Melisa Kesmez'in bu ilk kitabı Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz. Bunu çok da sevdim. Beni bir kitapta alan önemli şey kitap kapağı ve ismi, kitabın ismi.
Başlık.
Yani şu kitabı çok merak edersin ya. Alıp okursun. Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz. Ben Melisa Kesmez'in ilk olarak Melisa Kesmez'le Nohut Oda diye bir hikaye kitabıyla tanıştım. Nohut Oda'yı okuyup sevdikten sonra da bunu almıştım ve bunu da okudum. Çok kısa hikayeler var burada. Bu ne gibi biliyor musun? Ben şöyle adlediyorum bunu. Eline böyle bir fotoğraf geçer ve o fotoğrafın olduğu olayları düşünürsün ya.
Öncesini sonrasını. Melisa Kesmez onu yapıyor. Başı belli değil, hikayenin sonu da belli değil. Hepsini size bırakıyor. Sadece bir kesit sunuyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Ben kafamda karakterin önce ne yaşamış olduğunu düşünüyorum. Sonra acaba buna nasıl devam edebilecek olacağını düşünüyorum. Bunlar da kısa kısa hikayeler olduğu için sizi yaz ayında yormayacak kitaplar. O yüzden Melisa Kesmez'i burada öneriyorum size. Ve biz, ya ben en azından eskiden gerçekten çok hikaye yazardım. Severdim. Yani Melisa Kesmez'i belki de o yüzden çok seviyorum. Tam benim tarzım.
Senin tarzında.
Yani ben bir kitap yazacak olsam, ki belki de yazarım kim bilir. Gerçekten Melisa Kesmez gibi böyle kısa kısa hikayeler yazmayı çok isterim. Çünkü ben de bir anın, yani atıyorum yoldan geçerken, şurada oturuyorken işte karşımızda şu an bir aile var.
Yazabilirsin.
O ailenin hayatıyla ilgili o anda bir beş altı sayfalık bir şey yazabilirim. Annenin oturuşundan, o çocukların babaya mahcup bakışından ya da o babanın işte otoriter durmasından.
Öyle bir şey yok orada şu an. Şu an orada aile, şu an orada aile biliyor.
Ben görüyorum işte. <laughs> Benim küçükken çok sevdiğim bir oyun vardı. Yolda yürürken karşıdan atıyorum bir tane insan geliyor ve sen de yapmıştım aslında belki de ilk tanıştığımızda. Deniz devam ettirmediği için bu oyun da burada bitmişti. Yolda yürürken bir insan görüyorum ve o insanın hayatını yazıyorum bir anda.
Ne ne?
Evet, bunun ismi Melis. otuz beş yaşında. İşte hukuk fakültesi okumuş ama üçüncü sınıfta bırakmak zorunda kalmış maddi yetersizlikten dolayı. O yüzden bir kafede çalışmaya başlamış. O şekilde bir insan hayatında aynen karakter yaratıyorum.
Karakter yaratıyorsun yani. Gördüğün gerçek birinden.
Aynen öyle. Çok hoşuma giden bir oyundu.
E zaten öyle çıkıyor ortaya yani. Yazarlar da tam olarak bence bunu yapıyordur. Ve Büşra'ya bir...
Büyük ihtimal.
Ya kitapta sinek öldürdü ya.
<laughs> Sen öldürdün şu an.
Of ya. Büşra'ya bir çocuk kitabı yazdırmayı düşünüyoruz.
Evet. Kitap yazsam alır mısınız? O zaman hadi bakalım.
Nereye?
Üçüncü kitabını göster.
<laughs> Evet, madem biraz demiş şiir muhabbeti yaptık sanırım. Edip Cansever'den Yerçekimli Karanfil. Kitap önerilerinde bir tane de şiir kitabı olsun diye düşündüm. Ve Edip Cansever'in Yerçekimli Karanfil'ini seçtim. Bu çok kısa bir kitap. Bir oturuşta okunur dediğiniz kitaplar var ya, işte tam olarak karşılığı bu. Şimdi Edip Cansever ve Turgut Uyar'ın genelde şiirleri herkese hitap etmeyebilir. Derin kapalı bir anlatımı var. Çünkü bunlar ikinci yeni dediğimiz bir sanat akımına mensup. Garipçilere karşı ortaya çıkmış bir sanat topluluğu bu. Garipçiler de kim? Bizim Garip işte, bir garip Orhan Veli işte onlar. Sen ne anlıyorsan diyor yani. Bunların şiirleri öyle. Sen bu şiirden ne çıkarıyorsan. Yerçekimli Karanfil de çok ünlü bir şiiri.
Biliyor musun, az az yaşıyorsun içimde. Oysa ki seninle güzel olmak var. Örneğin rakı içiyoruz, içimize bir karanfil düşüyor gibi. Bir ağaç işliyor tıkır tıkır yanımızda. Midemdi, aklımdı, şu kadarcık kalıyor. Sen o karanfile eğimlisin, alıp sana veriyorum işte. Sen de başkasına veriyorsun daha güzel. O başkası yok mu? Bir yanındakine veriyor. Derken karanfil elden ele. Görüyorsun ya, bir sevdayı büyütüyoruz seninle. Sana değiniyorum, sana ısınıyorum. Bu o değil. Bak nasıl beyaza keser gibisine yedi renk. Birleşiyoruz sessizce.
Bak nasıl beyaza keser gibisine yedi renk. Birleşiyoruz sessizce.
İşte o aradaki o sözcük bağlantılarını sen ne çıkarırsan yani.
Gökkuşağı olabilir zaten. Işık vuruyor, kırılıyor ya ondan sonra. Ondan sonra da birleşiyoruz sessizce. Burada bence kinaye yapıyor zaten.
O derin incele işte
Sevdayı büyütüyoruz diyor ya, ben seni seviyorum, sen başkasını seviyorsun ama başkası da o başkası da başkasını seviyor.
o da olabilir işte, onu da dedi, kastediyorlar.
Böyle sevdayı büyütüyoruz seninle.
İşte onu da demek istiyor olabilir ya da bence laf sokmuyordur ya da işte sevginin ne kadar güçlü bir şey olduğundan da bahsediyor olabilir.
Laf sokuyor.
Onu Edip bilebilir. Edip'in en sevdiğim şiiri şey ya.
Evet.
Masada masaymış ha.
Masada masaymış ya.
Ya çok güzel ya.
Şey kimindi? Bir ayak var ayağımda.
O da Orhan Veli'nin. Ama Edip Cansever'in Masa adlı şiirini kesinlikle okuyun.
Güzel. Bir romanda tasvir ne kadar önemliyse şiir okurken de ben onu hissediyorum yani. Bir şey tasvir ediyor.
Onu bence en güzel, yani o tabii ki <laughs> tabii ki karşılaştırılmaz.
Nazım Hikmet yapıyor. <laughs>
Her şairin kendine has tarzı var ama ben Nazım'ın o şiirlerindeki o tasvirlerine hayranım ya. Unutmadan bir şey daha burada bahsedelim. Bundan daha önce hiç bahsetmedik. yirmi altı Mart.
Aa, Dünya Ölmeme Günü.
Hazır Edip Cansever'i konuşmuşken o ve onun arkadaşlarının her sene bin dokuz yüz seksenli yıllarda kutladığı, kutlamaya başladığı ve aralarından bir kişinin öldüğü sene sona erdiği yirmi altı Mart Dünya Ölmeme Günü.
Dünya Ölmeme Günü.
Tomris Uyar başlatıyor bunu. Tomris Uyar, Edip Cansever, Turgut Uyar, Can Yücel.
Turgut Uyar.
Can Yücel de var aralarında. Yani daha bir birçok şair var. Unuttum şimdi isimlerini. Bu şairler bir meyhane, meyhanenin ismi de vardı. Onu unuttum. İstanbul'da bir meyhanede bir gün toplanıyorlar. İsmet diye biri var aralarında. Tomris rakıyı İsmet'e veriyor. Diyor ki bu rakıyı al diyor.
Seneye getir.
Seneye diyor biz geldiğimizde diyor tekrar getir içeceğiz diyor. Devam edeceğiz diyor. Sonra diyorlar ki İsmet bu rakıyı içer bitirir yenisini doldurur gibi bir muhabbet oluyormuş. Sonra Tomris de diyor ki o zaman diyor herkes diyor imzasını atsın diyor. Seneye bugün diyor burada hepimiz buluşuyoruz diyor. O imzalı kağıdı da rakının şişenin üstüne sarıyorlar. O şekilde bir sonraki sene tekrar oturuyorlar. Bir sonraki sene tekrar oturuyorlar. Ve bu Turgut Uyar'ın ölümüne kadar devam ediyor. Turgut Uyar veda ettikten sonra onlara daha Dünya Ölmeme Günü devam etmiyor.
Çok güzel. Tamam hadi diğer diğer kitaba geçiyorum.
Tamam.
Diğer kitabım gene inanılmaz çerezlik bir kitap. Bu ödüllü bir hikaye kitabı. Eric Emmanuel Schmitt'in Bayan Ming'in Hiç Olmayan On Çocuğu adlı bir kitap. Bir Fransız iş adamı Çin'e gidiyor. Orada bir otelde kalıyor. Oteldeki temizlikçi bir tane yaşlı bir kadın var.
Şu an kitabın yarısındasın zaten. <laughs> Şu kadar kitap niye konusunu anlatıyor?
<laughs> Ay dur. Oradaki temizlikçi kadınla sürekli muhabbet ediyor ve o kadınla sürekli çocuklarını anlatıyor. İşte on tane çocuğu olduğundan bahsediyor. Ama bu kadının yaşadığı zaman da Çin'de tek çocuk doğurma hakkı var. Bu kadının da on çocuğu olduğunu iddia ediyor, söylüyor.
Allah.
Hikaye de onunla ilgili. Yani kadının çocuğu belki de var, bilemeyiz.
Hiç olmayan. Hmm.
Sonunu söylemiyorum.
E, öyle bir dedi ki varmış demek ki.
Bilemiyorum, belki de yok.
Tam bir spoiler canavarısın ya.
Evet, ben seviyorum.
Hiç sevmiyorsun spoiler'ı ya.
Hiç sevmiyorum. Ben bütün hepsini anlatmak istiyorum şu an ama okuyun da.
Evet, aynen öyle. Anlattın zaten, anlattın. Bir tek son cümlesini söylemedin.
Hayır, hayır.
O son cümlesi de söyle.
Hayır. O kadın çocuklarını anlatıyor burada işte.
Sonunda ne oluyor? <laughs>
Söylemeyeceğim onu, okuyun. Gerçekten ince çerezlik bir kitap. Çok hızlı bitiyor ve şey...
Bitti az önce, okumanıza gerek yok.
Okuyun okuyun, gerçekten güzel.
Evet, beğendim.
Oku. <laughs>
Tarzım değil. <laughs>
Ne tarzın göster.
Benim tarzım bu arkadaşlar.
Astrofizik. Ne yapıyor? Okuyup da ne yapıyor? Şey bile yok. Teleskopu bile yok yani.
Vardı, sattırdın teleskopumu.
Sen sattın onu.
Dikizci
<laughs> Çünkü niye söyleyeyim? Deniz Deniz Rize'de öğretmenlik yapıyordu ve ona doğum gününde teleskop almıştım.
<laughs> Dikizci komşular gibi.
Çünkü oralarda köylere çıktığımızda az ışık olduğu için şeyler çok güzel gözüküyor. Gökyüzü onları izlesin diye. Ama Deniz Ankara'ya geldiğinde izleyecek hiçbir şey yok.
<laughs>
Bina var sağında solunda. Yani bizi röntgenci zannetmesinler de sattık arkadaşlar.
Camın kenarında duruyor. Bir de perde açıkken yandan görüyorlardı.
Aynen, şikayet bile etmiş olabilirler.
Röntgenci. Evet, bu nasıl okunuyor? Yardım et.
Neildegrasse Tyson.
Tyson diyelim işte. Biz kısaca Tyson diyelim.
Tyson ne?
Şu adamın ismini bilmeseniz dahi bu adamı tanımayan yoktur. Cosmos diye bir belgesel var. Bir uzay serüveni Cosmos. İzlemeyen varsa eğer şu an hemen bu videoyu kapatın. Bu video önemli değil.
Yani bitirin de ondan sonra.
<laughs> Şu an bu videoyu kapat ve Cosmos belgeselini aç. Ya beni boş ver, git onu izle yani.
Yok yok.
O kadar güzel bir belgesel.
Güzel, evet.
Bu onun orada sunuculuğunu yapıyor. Yani Carl Sagan'la, Cosmos bu arada Carl Sagan'ın kitabının ismi, aynı zamanda da kitaptan konu alınıyor.
O belgesele konu olan kitap.
Evet, aynen öyle. Bu da astrofizikçi, o da astrofizikçi.
<gasps> Deniz! Gözüme girdi. Arı girdi, arı. Bir bak çabuk. Şuna acıyor, çok acıyor gözüm. Çok acıyor. Deniz çok acıyor. Ay ne biçim girdi. Soktu mu acaba?
Ya hayır, bir şey yok, yine yine yok. Arı değil o, sinek ya.
Yemin ediyorum arıydı.
<laughs> Ya of. Gözüne dinozor kaçtı.
<laughs> Çok kötü girdi ama.
Büşra Doğayla Tanışıyor adlı serimize hoş geldiniz.
Arı soktu benim gözümü.
<laughs>
Bakarsın kamerada.
Tamam, kameradan bakacağız ona. Başlığından da anlaşılacağı üzere demiş ki acelesi olanlar için astrofizik. Yani acelem varsa bunu oku diyor yani.
Ne işim var Datça'da?
<laughs> Bunu oku diyor adam.
<laughs>
Yani bu da yazın okunabilecek kısa kitaplardan bir tanesi. Yine yalın dille, anlaşılabilir bir dille bize evreni anlatıyor. İşte galaksileri, karanlık maddeyi, karanlık enerjiyi, ışığı, kozmik yaklaşım üzerine düşünceler gibi on iki tane başlık var. Bence okuyun. Çok güzel. Bilime ilginiz varsa kesinlikle okuyun.
Videomuz kesilmiş sıcaktan ve bana arı saldırdı ondan.
Bir yer değişikliği yaptık çünkü güneş gitgide gölgenin yeri değişiyor. Biz de bir ufak bir yer değişikliği yaptık. Hemen devam edelim. Bununla ilgili son söyleyeceğim şey şuydu. Düşün yani yazın şimdi yayladasın. Yıldızlar böyle ışıl ışıl.
Yıldızların çok olduğu bir gökyüzü altındasın. Kazım Koyuncu, gidelim yıldızların daha çok olduğu bir gökyüzü altına diyor ya Lazca. Ve orada bu kitabı okuyabilirsin çünkü o evreni en güzel bence orada anlamlandırabilirsin diyorum ve geçiyoruz bu kitabı da.
Doğru.
Şimdi son kitaplar.
Benim son kitabım kısa bir hikaye kitabı. Ayfer Tunç'un Aziz Bey Hadisesi. Ayfer Tunç'la ben geçen sene tanıştım. Videolardan birinde bahsetmiştim.
Evet.
Bir Deli Evi'nin yalan yanlışlık anlatılan kısa tarihi. Orada Ayfer Tunç'un kalemini çok beğendiğim için diğer kitaplarını da almak istedim. Bunlardan biri de Aziz Bey Hadisesi.
Bu arada dik aşağı duruyor <laughs> zaten düşeceğiz.
Evet. Aziz Bey Hadisesi aslında farklı bir kitaptaki bir hikayeydi. Yani altı kitaplık başka bir hikayeydi. Ama bu içindeki Aziz Bey'in hikayesi çok beğenildiği için ayrı bir kitap olarak çıkarmışlar. Ben de yeni aldım. İnanılmaz güzel yorumları vardı. Burada da önermek istedim. Hatta Deniz'le iki kişilik kitap kulübümüzün üçüncü kitabı bu olacak. Son kitabım Aziz Bey Hadisesi.
Çok güzel. Kitap bölümündeki bir kitabı bitirelim artık. Bak iki kitap bitiremedik.
Ben bitirdim.
Sen bitirdin de ben bitiremedim.
Evet.
O zaman son kitap. Son kitabımız aslında bir kitap değil, sözlük olarak da anabiliriz.
Lugat üç yüz altmış beş.
Bazı kelimeler çok güzel. Bunu aslında biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi içini gösterince anlayacaksınız. Banu ve Onur Ertuğrul çifti bu kitabı hazırlıyor.
Derleme.
Kendileri yazar değil. Herhangi bir sözlük uzmanı değil. Böyle bir şeye karar veriyorlar. Ön sözünde hikayelerini de anlatıyorlar kendileri. İçini gösteriyoruz. Şöyle.
Bu zaten sağda solda sosyal medyada illaki denk gelmişsinizdir.
Evet. Onun çıkış kaynağı bu kitap.
Bu zaten daha çok eski Türkçe kelimeleri biraz da söylüyor.
Evet. Ya Arapça ve Farsçadan dilimize gelen kelimeler yoğunlukta.
Aynen.
üç yüz altmış beş olmasının sebebi her güne bir kelime. Mantığı o. Sürekli okunacak bir kitap değil. Günlük açıp bir kelimeyi mesela böyle okursun, anlamını öğrenirsin, geçersin. Soruyorum o zaman sana.
Sor. Ben ümitliyim kendimden bu arada.
O zaman ümit var. Ne demek?
Gerçekleşmesini umut ettiğimiz bir şeyler. Ümit var.
Gerçekleşmesini istediği şeye dair beklenti duyan, umutlu anlamında.
Aynen.
Halide Edip demiş ki, ümit var görünmeye çalışarak içimde bir mahşer kabarırken bir taş sükuneti takınarak onu uyutmaya çalıştım.
Ben iyiyim kelimelerde.
Tamam. Hercümerç.
Hercümerç,
Mercimekle yapılan bir yemek.
her, her cümerç çok cümbüşlü yer demek.
Kargaşa, kaos demek. Letafet.
Letafet, Eflatun'un renginin tutturulamaması.
Latife. <laughs> Latif.
<laughs> Kelime leta.
Letafet. Aynı kök bak. Letefe kökü. Lütuf. Güzellik, incelik, hoşluk. Vallahi çok güzel kelimeler ya.
Ben çok iyi biliyorum. Biz kanala isim seçerken bu kitaba baktık ama yaşamaya değer de karar kıldık.
Evet.
Düşünsene şu an kanalımızın ismi Müşkül Pesent falan olabilir.
Müşkül pesend.
<laughs> Bilhassa.
<laughs> Özellikle.
Timsal.
Simge, örnek.
Tasvir simge.
Böyle mekana, şirkete, ne bileyim bir yere isim seçerken bir kafeye, bir şeye koyulabilir.
Koyulabilir aynen. Müşkül pesent kullanın bir yerde. O zaman Göksu'dan sevgilerle bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Abone oluyorsunuz.
Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizde de bu tarz öneriler varsa lütfen yorumlarda belirtin. O zaman hoşça kalın.